Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi üç günlerden Perşembe. Herkese yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Bir türkülerimizin birinde der ki, kahrım yâre değil kahpe feleğe. O hesap aslında bugün bambaşka bir konuyu gündeme getirecektim ama bu şeylerle ilgili bizim de kahrımız yâre değil. Neyse, yarın, yarın o ele alacağım o konuyu. Şimdi efendim gelelim e, şeye. Bugün üç başlık altında e, Schengen, bize e, Schengen vizesi reddi, Türklerin Schengen vizesi reddi ve Batı'nın doğulaşması e, ana başlıklarında üç konuyu size aktarmaya çalışacağım. Bunların içerisinde yeni haber, yeni haber e, Avrupa Komisyon Başkan Yardımcısı Vera Jourova, Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katılımının önünde artık herhangi bir engel kalmadığını söylüyor. Nasıl kalmamış ise, yani bunu söylüyorlar, bunu yeni şey değil. Yani herkesin bir özgüveni var, herkesin bir şeyi var ama Avusturya ile Hollanda'nın nasıl ikna edileceğiyle ilgili hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. Bugünkü haberimizde biraz ona benziyor ama tabii söyleyen kişi Avrupa Komisyon Başkan Yardımcısı Vera Jourova. Ne zaman söylemiş bunu? Şimdi bu Avrupa bir Avrupa Komisyonu'nun bir şeyi var. A B yönetiminin yirmi yedi ülke için iki bin yirmi üç hukukun üstünlüğü raporu yayınlandı. Bu rapor komisyona sunulmuş. Bu dört yılda bir bu rapor hazırlanıyor. Ee, Bulgaristan ve Schengen için değil sadece. Şeyle ilgili. Avrupa Birliği'nin geneliyle ilgili dört yılda bir hazırlanıyor. En son iki bin on dokuzda e, hazırlanmış mı? Hazırlanmıştı. Şimdi de e, beş Temmuz iki bin yirmi üçte işte e, dördüncü defa hazırlanıyor bu rapor. Dördüncü İşbirliği ve Doğrulama Mekanizması raporu, hukukun iki bin yirmi üç hukukun üstünlüğü raporları e, komisyona sunulmuş. İşbirliği ve doğrulama mekanizması kapsamında hukukun üstünlüğüne ilişkin dördüncü yıllık raporu yayınlandı ve her üye devlette hukukun üstünlüğü durumuna genel bir bakış sağlandı. Bulgaristan ve Romanya'da önceki yıllarda çeşitli üye devletler tarafından veto yetkilerini kullanarak üyelikleri reddedilen her ikisi de bu sonbaharda Schengen bölgesine katılmayı umduklarından bu raporlar merakla bekleniyordu. İşte Temmuz ayı dedik ya, yani Bulgaristan'ın Temmuz'la ilgili beklentileri vardı.
Euraktif e, haber portalı bu. E, Avrupa e, kökenli bir haber portalı tarafından komisyonun Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen üyeliğine hazır olduğunu defalarca söylediği ancak üye devletlerin anlaşmazlıklarını gerçekleştirirken hukukun üstünlüğü hakkındaki raporlar da dahil olmak üzere komisyon raporlarına atıfta bulunduğu son yıllardaki durum sorulduğunda Jourova bir öneride bulundu. Haber portalına göre olumlu sonuç yakındı. Jourova'nın önerisi ne? Söylediklerinize yanıt vermek istiyorum. Yıllardır gerçekleşmeyen bir şeyi iddia ettik. Bu yıl gerçek oluyor dedi Jourova. Bu yıl Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişi gerçek oluyor dedi. Ona göre, yani Jourova'ya göre komisyon Bulgaristan ve Romanya'nın iki bin yedide A B'ye katılmasından bu yana başlatılan bir süreç olan hukukun üstünlüğündeki eksikliklerin izlenmesine son verecek. Hollanda'da dahil olmak üzere bazı üye ülkeler Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen üyeliğine o kadar karşı çıktılar ki izleme devam ederken o kadar çok karşı çıktılar ki iki bin on dokuzda Bulgaristan ve iki bin yirmi ikide Romanya için yayınlanan son M C V raporu komisyonda komisyon, tabii bu Romanya için geçen sene yayınlanmış ve Romanya için kaldırılmıştı. Bunu bizi sürekli izleyen okurlarımız bilir. Bulgaristan ve Romanya'nın, ha şimdi yayınlanan ne derseniz dört yıllık Avrupa Birliği'nin yirmi yedi üye ülkesini kapsayan e, genel bir e, rapor. Yani her ülke için yapılıyor. Bu Almanya için de yapılıyor, Fransa için de böyle bir rapor hazırlanıyor. E, bu işbirliği ve doğrulama mekanizması, kısa adı M C V bunun. Raporunda komisyon Bulgaristan ve Romanya'nın A B'ye katılmaları sırasında verilen taahhütleri yerine getirmede yeterli ilerleme kaydettiği ve tüm M C V'nin kriterleri tatmin edici bir şekilde yerine getirdi dedi. A B yönetiminin yapmayı planladığı M C V'yi resmi olarak kapatmak için komisyonun onu kuran iki bin altı tarihli bir komisyon kararını iptal eden bir karar alacağını açıkladı. Bu konsey ve Avrupa Parlamentosu'ndan gelen yorumları dikkate aldıktan sonra gelecek ve bu son adımın bugün başlatıldığını söyledi. Komisyon, konsey ve parlamentoya yıllık hukukun üstünlüğü döngüsüyle tamamen değiştirilecek olan M C V'yi <coughs> kapatma niyetine ilişkin bir mektup gönderdiğini gönderdiğimizi bildiririz diyor e, Jourova. yirmi beş Ağustos'a kadar e, iyi bir bilgiye sahip olacağımı umuyorum demiş. Demek ki bu işte yirmi beş Ağustos'ta olacakmış. Hukukun üstünlüğü raporu olmadan M C V'yi iptal etme kararının daha zor olacağı açıklandı. Bulgaristan ve Romanya tüm üye devletler için ortak olan bir standart değerlendirme hattına ait olacaktır. İyi akşamlar Mehmet Bey. Sağ olun. Size de iyi akşamlar efendim.
Hem Bulgaristan'da hem de Romanya, Romanya'da hala yapılması gereken şeyler var. Ancak bir geri kalan tüm üye devletleri için de geçerli. Yani elle gele düğün bayram diye bir şey var. Bu rapor Avrupa Birliği'nin bütün üye ülkelerini kapsıyor. Bu yeni haber bu. Bir başka yeni haber de yine bir başka Avrupa kökenli haber kurumu kurumu Euronews'te neden Türklerin Schengen vizesi reddediliyor? Bunu araştırmış. Yazılı olarak bunu birkaç ülkeye sormuş. Haberin başlığı şu: Türkiye'de Schengen vizesi başvurularına red oranı neden arttı? Buna Schengen ülkeleri ne diyor diye başlık atmış. Kamuran Samar ve Aylin Elçi bu haberi e, yazmışlar. E, şimdi de bu habere aktaracağım ben size. Birçok Schengen ülkesinin Türkiye'den başvuruları reddetme oranları iki bin on dokuza kıyasla iki katına çıkmış durumda. Estonya, Finlandiya, Fransa ve İsviçre Dışişleri Bakanlığı yetkilileri red oranlarının neden arttığı konusunda Euronews Türkçe'ye açıklamalarda bulundu. Türkiye'de yapılan Schengen vize başvurularına yönelik red oranlarında en ön sıralarda yer alan Finlandiya Dışişleri Bakanlığı e, verdiği yazılı cevapta bunun politik bir sorun olarak görülmemesi gerektiği görüşünü e, savundu. Türkiye'de yapılan Schengen vize başvurularını en fazla reddeden ülkelerden olan Estonya, Finlandiya, Fransa ve İsviçre Dışişleri Bakanlığı yetkilileri konuyla ilgili sorularına cevaben yazılı açıklamalarını Euronews'e iletmişler. Birçok Schengen ülkesinin Türkiye'den başvuruları reddetme oranları iki bin <coughs> pardon on dokuza kıyasla iki katına çıkmış durumda dedik, bunu aktardık. Başvuruları reddedilenler arasında belgeleri tam olanlar, daha önce Schengen bölgesine seyahat etmiş olanlar ve iş insanlarının da bulunması sorunun büyüdüğüne işaret ediyor. Yani adam daha önce belgeleri eksik değil, daha önce bir Schengen bölgesine gitmiş gelmiş vizeyle. Şimdi onlarınki de reddediliyor. Bu da bu haber kurumu tarafından sorunun büyüdüğüne işaret olarak algılanıyor. Finlandiya ve Belçika Türkiye'den iki bin yirmi ikide yapılan vize başvurularına yönelik red oranlarında en ön sıralarda yer alan ülkeler. Estonya sorun belgelerinin güvenilirliği, Anadolu Ajansı'na göre Türkiye'den iki bin yirmi ikide Estonya'nın Ankara Büyükelçiliği Schengen vizesi için bin beş yüz on yedi başvuru yapılmış. Bu başvuruların yüzde elli iki virgül biri reddedilmiş, yedi yüz seksen altı kişiye vize verilmemiş. Bu da Estonya'nın her iki başvurudan birine vize vermediğini ortaya koyuyor. Hatta daha fazla oransal olarak. Estonya Dışişleri Bakanlığı yetkilileri konuyla ilgili yaptıkları açıklamada vize başvurusunda bulunurken sunulan belgelerin, belgelerin güvenilirliğine dikkat çekmiş. Şimdi saçmalıklara e, bakın.
Açıklamada şunu söylüyorlar. Burada sorun vize başvurusunda bulunurken sunulan seyahatin amacını kanıtlayan belgelerin güvenilirliği. Bir de varış yerinin başka bir Schengen ülkesi değil Estonya olduğundan şüphe duyulması. Pardon. Polen midir nedir? Kusura bakmayın. Rahatsız etti. Yani Eston, Estonya'da vize istiyorsunuz. Diyor ki ben sizin Estonya'da e, kal, vize verilen süre içerisinde Estonya'da kalacağınızdan şüphe duyuyorum diyor. Ya bunu ispatlama şeyiniz var mı? Hayır ya, ben Estonya'da işim var. Şu iş için gidiyorum. Orada işimi halledip döneceğim. Bunu deme şansınız yok. Beyefendiler, yetkililer, Estonya konsolosluğu yetkilileri şüphe duyuyor. Finlandiya ise sorun politik olarak görülmemeli diyor. Abartmayın işte nasıl yürüyorsa öyle yürüsün demeye getiriyor. A B üyesi ülkeler arasında iki bin yirmi ikide Türkiye'den yapılan Schengen vizesi başvurularındaki red oranları en yüksek olan en yüksek olan ikinci ülke Finlandiya. Finlandiya'nın Ankara Büyükelçiliğine iki bin yirmi ikide dört bin yetmiş üç başvuru yapıldı. Bunlardan bin beş yüz elli sekizine vize verilmedi. Red oranı yüzde kırk virgül altı olarak gerçekleşti. Bireysel başvurularla ilgili yorum yapmadıklarını belirten Finlandiya Dışişleri Bakanlığı yetkilileri, yetkilileri yaptıkları yazılı açıklamada vize başvuruları yetkili üye devletlerin konsolosluğu tarafından incelenir ve karara bağlanır demiş. Siz ne yaparsanız yapın. Ben bildiğimi okurum demeye getiriyor. Tek tip vize başvurusunun incelenmesinde başvuru sahibinin Schengen sınırları kodunda belirtildiği giriş koşullarını yerine getirip getirmediği tespit edilir. Ve örneğin başvuru sahibinin planlanan kalış amacı ve koşullarına ilişkin gerekçeleri, planlanan kalış süresi için yeterli geçim kaynakları veya başvuru sahibinin başvurularının vizenin süresi dolmadan üye devletlerin topraklarını terk etme niyetinde olup olmadığı dikkate alınır. Yani niyet okuyor arkadaşlar. Başvuru mevcut tüm bilgiler temelinde değerlendirilirmiş. Bildiğiniz gibi Rusya, Hindistan, Fas ve Cezayir'in önünde olan Türkiye, Schengen vizesi başvurularında dünya genelinde ilk sırada yer alıyor. Türk vatandaşlarına Schengen vizesinin, yani dünya genelinde en çok Schengen başvurusunu biz yapıyormuşuz. seksen dört milyonluk ülkeyiz. Öbür tarafta işte Hindistan var, Rusya var, Fas ve Cezayir'in önündeymiş Türkiye. Türk vatandaşlarına Schengen vizesinin sınırlandırılmasına yönelik herhangi bir karar bulunmadığını ve bunun siyasi bir mesele olarak değil, değerlendirilmemesi gerektiğini bilgilerinize sunarız diyor yetkililer.
İsviçre A B üyesi değil ancak Schengen ülkelerinden biri. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'den İsviçre'ye on iki bin yetmiş vize başvurusu yapılmış. Bunun iki bin iki yüz on dokuzu reddedilmiş. İsviçre Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre iki bin yirmi üç yılında otuz bir Mayıs itibariyle altı bin yedi yüz otuz iki kişiye vize verilmiş, bin dört yüz yirmi altı başvuru ise reddedilmiş. İsviçre Dışişleri Bakanlığı yetkilileri e, red sebebi olarak da şunu söylüyorlar. Başvuruda gerekli koşullar yerine getirilmediğinde vize reddedilir. E, Göçten sorumlu Devlet Bakanlığı vize verilmeyişinin nedenlerini istatistik olarak kaydetmemektedir deniliyor. Yani aldı aldı almadı almadı. İstatistik olarak da e, kaydetmiyorlarmış. E, haber kurumu Türk vatandaşlarının yaptığı başvurular artık daha fazla mı reddediliyor diye soruyor. iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiye kıyasla önemli bir fark yok. Giriş koşulları vaka bazında ve tek tip kriterlere göre incelenmektedir diyor Fransa yetkilileri. Fransa yüz on beş bin yüz on dört ile Almanya ve Yunanistan'ın ardından A B ülkeleri arasında en çok Schengen vizesi başvurusu yapılan üçüncü ülke olmuş. Yani birinci Almanya, ikinci Yunanistan. Fransa geçen yıl Türkiye'de yapılan başvuruların ortalama yüzde on üç virgül dördünü reddetti. Ancak Hindistan, Fas, Tunus'tan sonra en çok Türk vatandaşlarına vize verdi. iki bin yirmi birde Türkiye'den kırk üç bin altı yüz otuz bir başvuru olumlu yani o başvuruyu olumlu yanıtlayan Fransa iki bin yirmi ikide bu rakamı yüz üç bin üç yüz ona çıkardı. Bu da iki bin yirmi bire oranla iki bin yirmi ikide yüzde yüz otuz altılık bir artış olduğunu gösteriyor. Fransa Dışişleri Bakanlığı'nın Euronews Türkçe'ye yaptığı açıklamada yine yapılan başvuru yürürlükteki düzenlemelerin kriterleri karşılamadığı durumlarda red kararı verilir diyor Fransız yöneticiler. Evet, Schengen vizesiyle ilgili yani dört ülke mi saydık? Evet, Estonya, Finlandiya, İsviçre, Fransa. Bunların red gerekçeleri de böyle. Şimdi gelelim aslında e, konunun bir başka e, boyutuna. Bunu e, hem içinde bulunduğumuz Romanya odaklı olarak genişleterek aktarmaya çalışacağım. E, geçtiğimiz aylarda e, Roman bir e, arkadaşım bana bir şey göndermişti. E, fotoğraf göndermiş, karikatür göndermiş. Karikatürde bir sürü siyah e, çocuk var. İçlerinde bir tane sarı çocuk var. Yani onunla dalga geçiyorlardı. Bu Almanya. Yani bilmem işte kaç yılındaki Almanya böyle olacak e, deniliyor. Oradaki o sarışın Alman çocuk e, yabancı olarak kalıyor yani o şeylerin arasında. Öyle e, şey bir karikatürdü, karikatürize etmişler.
Şimdi Romanya'nın efsanevi başbakanlarından, yani maceralı başbakanlarından, başbakanlıktan sonra hapis yattı, çıktı. Ee, ardından işte şimdi kendi adına bir vakfı var. Zaman zaman o vakıfta etkinlikler yapıyor. Bizim Turgut Özal'a benziyor. Uçaklarına gittiği ülkelere uçaklarını, iş adamlarını doldurup götüren bir başbakanları vardı Romanya'nın, Adrian Nastase. Şimdi bu Romanya'nın efsanevi başbakanlarından bizim Turgut Özal'ın sosyal demokrat modeli Adrian Nastase gittiği ülkelere uçağında iş adamı götürmeyi de severdi. Hatta Türk iş adamları o zamanlar bu ülkede yeni olmasına rağmen bazılarının iki binli yılların başında bu başbakanlık yaptı. Başbakan Nastase'nin uçağına binmişliği vardı. Yani onun uçağına binen Türk iş adamları bile e, oldu. Romanya'nın dövize ihtiyacı vardı o yıllar. Eski rejimden kalma devlete ait üretim tesisleri haraç meraç satılırken, bunu daha önceki programlarımızda da kopuk kopuk söyledik. Gerçekten acımasızca, yani bu özelleştirme şeyin Kabe'si haline e, getirildi. Liberalizmin Kabe'si haline getirildi tabiri caizse. E, neler yapılıyordu? Yani o devlete ait bütün üretim tesisleri satıldı. İşte Romanya Çavuşesku zamanında hürriyet içinde kalkınmadığı için, öyle bir model uygulamadığı için rejimin ardından halkın umurunda değil. Yani o zaman Demiryolları Genel Müdürü bir basın toplantısı düzenledi. Diyor ki bizim bin euroya mal ettiğimiz bir şeyi adam bir kilosu bir liraya satıyor diyor yani. Bundan yakınıyordu. Onu çok iyi hatırlıyorum. O, o yıllardaki o C P R, yani Romanya Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün o basın e, toplantısını. Romanya'nın dövize ihtiyacı vardı. Eski rejimden kalma devlete ait üretim tesisleri haraç mezat satılırken, e, yani üretim durmuşken döviz nereden gelecekti? Ya bütün fabrikalar kesilip satıldı. Ve Romanya'da şey vardı, biz ilk yıllarda iki bin beşte burada e, gazete yayınlamaya başladık. Aşağı yukarı iki bin on üçlere on dörtlere kadar bizdeki hatırı sayılır ilanlardan birisi neydir biliyor musunuz? Neydi biliyor musunuz? Fabrika kesimi yapılır. Yani giriyor Romanya'nın özelleştirmesinden bir fabrikayı alıyor, işte oranın makinesi, hurdası, şeyi bu, buna fabrika kesimi deniyor. Kiloyla satıyorlar. Böyle bir dönem. Ee, üretim durmuş vaziyette. Döviz nereden gelecek bu ülkeye?
Dövize ulaşmanın en kolay yolu işçi dövizleriydi. Avrupa Birliği ile ortaklık görüşmeleri başlamıştı. Yıldan gelecek birkaç milyar euro Romanya için can simidi gibiydi. Yani onu da size şöyle söyleyeyim. iki bin sekiz krizi patlak verdiğinde e, Romanya Cumhurbaşkanı, o günkü Romanya Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada dedi ki bizim işte bize yılda yedi buçuk sekiz milyar euro yabancı sermaye geliyor. E tabii kriz çıktı, yabancı sermaye de gelmiyor. Ama dedi bizim Avrupa fonlarından otuz üç milyarımız var iki bin yedi iki bin on üç dönemini kapsayan. O para yani o yabancı sermayeyle kıyasladığı zaman bize dört yıl yeter. Avrupa Birliği'nde gelen otuz üçü dörde bölerseniz işte sekiz milyar ediyor. Gelen yabancı sermaye eşit. Bize dört yıl yeter. dört yıl sonra da Allah kerim minvalinde açıklamada bulunmuştu. Ama onun öyle olmadığı görüldü. O dönemde Romanya ancak Avrupa fonlarının yüzde on altı virgül altısını kullanabildi. Daha önce bunlar da olmadığı için Avrupa Birliği ile ortaklık görüşmeleri başlamıştı. Yıldan gelecek birkaç milyar euro Romanya için can simidi gibiydi. İşçi dövizi olarak gelecek. Romanya'nın da satacak tek varlığı iş gücüydü. İnsanın iş gücü. Başka da satacak bir şey yoktu dışarı. A B ile işçilerin serbest dolaşımı için anlaşma imzaladı. Adrian Nastase Başbakanlığı döneminde Avrupa Birliği ile Romanyalı işçilerin serbest dolaşımı için anlaşma imzaladı. Daha Romanya Avrupa Birliği'ne falan girmemiş. Yani yıl iki bin bir, iki bin falan. Hatta bin dokuz yüz doksanlı küsur yıllar da var. A B'nin batılı ülkeleri için bulunmaz fırsattı bu. A B üyesi batılı ülkeler için bu bulunmaz fırsattı. Üstelik Almanya, Hollanda, Fransa gibi ülkeler hem iş gücü açığını kapatmanın hem de bu açığı kapatırken ucuza kapatmanın yolunu bulmuştu. Mesela e, geçmişte Türkiye, İtalya ve Yugoslavlarla yapılan anlaşmalar sonucu getirilen işçiler pahalıya mal olmuştu. Bundan da kurtulmanın yolunu buldular. Ne yaptılar? Taşeron firma buldular. Doğru, Doğu Avrupalı işçilerin emeği haraç mesela satıldı. Yani siz gidiyorsunuz Almanya'ya gelmişsiniz, yapacak işe ihtiyacınız var, şu bu falan. Ee, işte görünüşte, görünüşte değil, fiiliyatta bilmem bir Alman fabrikasında çalışıyorsunuz. Ama oradaki çalışan, yani sizin yan tezgahta çalışan Almanla sizin aldığınız paranın arasında karlı dağlar var. Niye?
Taşeron firmadan almış fabrikatör, Alman fabrikatör sizi. Taşeron fabrikatör de e, en iyi ihtimalle e, asgari ücret ödüyor. Üstündeki parayı da işte argo tabirle, tabirin mazur görün, cebellezi ediyor. Avrupa, Batı Avrupa'da bu yaygınlaştı. Yani böylece e, Türkiye, İtalya ve Yugoslavya'dan ders alan e, Almanya başta olmak üzere Batı Avrupa ülkeleri ucuza Doğu bloku ülkelerini çalıştırmanın yolunu da böyle taşeron aracılığıyla buldular. Hatta şey vardı. Yani azıcık palazlanmış ahlak yoksunu bir Türk'ün bile it ahırı gibi bir odada on beş Bulgar işçiyi aynı odada kadınlı erkekli yatırlı, yatırdığını görmüşlüğüm var. Evet gördüm. Duisburg'da. Hollanda'da. Yani aynen işte tabirimi mazur görün, it ahırı gibi büyük bir oda, adam ranzalar koymuş, yere yataklar sermiş. Yer ranza da yok, ranzaya da gerek yok. Ve her birinde iki yüz elli üç yüz euro e, kira alıyor. E onlar tek başına gitseler, kiralık ev bulmaya kalsalar üşeri yetmeyecek. Yani o yıllarda e, kira e, yani e, aynı dönemlerde e, ben yedi yüz elli euro civarında kira ödüyordum. Yani böylesine de bu insanlar sömürüldü. Sonuçta Nastase'nin istediği oldu. Uzunca bir süre işçi dövizleri Romanya'nın bir numaralı, numaralı döviz kalemi, girdi kalemi oldu. Tıpkı bir zamanlar Türkiye'de olduğu gibi Rumen gazeteleri de Merkez Bankası'ndan aldıkları işçi dövizi girdilerini önemli haberler olarak servis etti. Bizde de öyleydi. İşte işçi dövizi şu kadar geldi falan diye. Yani ihracat yokken. Şimdi gene geliyordur Merkez Bankası'nda yine onun e, işçi dövizi olarak kaydı kuydu var ama yani haber olacak şekilde kimsenin ilgisini çekmiyor. Yani mesela Romanya o kriz öncesi dönemlerinde, kriz zamanında tekrar işçi dövizi ön plana çıktı. Yabancı sermaye gelmeyince, fonlardan para almayınca bu sefer işte gazeteler gözünü Merkez Bankalarının verilerine çevirdiler. Oralarda görüyorduk beş milyar euro geldi, dört milyar euro geldi, altı milyar euro geldi gibi yıllık işçi dövizi girişi. Derken Romanya, Romanya'nın neredeyse üçte biri boşaldı. Bu Nastase'nin imzaladığı anlaşmadan sonra. Yabancı sermaye girişi işçi dövizini de unutturdu. Gelinen noktada ne şimdi ne yabancı yatırımcılar ne de palazlanan Roman sermayedarları çalıştıracak insan bulamıyor. Bizim yarınki gazete Balkan'ın şeyi o. Yani çalıştıracak insanımız kalmadı diyor bir Roman sivil toplum örgütü yetkilisi.
Ufaktan ufaktan A B dışı ülkelerde izin verilen yabancı işçi sayısı son üç yılda sırasıyla elli bin, sonra yüz bin ve bu sene de yüz bin kişi olarak belirlendi. Ve bunların işlemleri sekiz ay sürüyor. Yani ona e, altyapı yok. Gerekli teknik donanım yok. Yetişmiş eleman yok. iki bin yirmi altı yılında Romanya'da yarım milyon yabancı işçiye ihtiyaç olacağı öngörülüyor. Yani Amerikan Romanya e, Ticaret Sanayi Odası bir araştırma yaptırmış. O araştırmanın sonuçlarını yıl yıl değerlendirmişler. Ve iki bin yirmi altıya gelindiğinde Romanya'nın yarım milyon yabancıya, yani A B dışı ülkelerden gelecek işçiye ihtiyacı var. Hali hazırda da Romanya'da çalışan yabancı işçilerin toplamı da bir o kadar. Etti mi size bir milyon kişi? Romanya'yı terk edenlerin sayısının dörtte biri. Kendi insanını batılı, batı ülkelerine köle olarak sat, sonra köle olarak çalıştıracağın Asya ülkelerinden işçi getir. Ki onun resmi işlemlerini yapacak altyapıdan bile yoksunsun. A B D yeni köleler arıyor ama nitelikli iş gücü. Bir taraftan Avusturya gibi ülkeler göçmen akınına maruz kalıyoruz diye Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girişini engellerken diğer taraftan iş gücü eksiğini gidermek için de e, yabancı ülkelerden işçi getiriyorlar. Yani böyle iki tezat şey at başı yürüyor. Şimdi tabii Türkiye bu işlerden ders alıyor mu bilmiyoruz. İşte biraz önce Schengen vize taleplerini gördük, e, okuduk. E, kendi vatandaşını batıya sür, sonra doğudan gelene, gelen kölelere sığın. Günün birinde doğulaşmış batı ile karşı karşıya kalınmayacağını niçin anlaşılamıyor dersiniz? Yani Romanya'nın devrimden bu yana nüfusunun yüzde üçte biri gitmiş dışarı, üçte biri. E şimdi iki bin yirmi altı yılına geldiğimiz zaman onun dörtte biri kadar e, Asya ülkelerinden şey geliyor. O kadar sıkı dokumalarına rağmen. Nepal'den, Sri Lanka'dan, Vietnam'dan, e, şuradan buradan e, yabancı işçi geliyor. Almanya da öyle. İşte program başında bir örnek verdim. beş altı tane e, işte siyahi çocuk, içlerinde bir Alman, Alman orada şey gibi kalıyor. E, şeyi bu.
Daha doğrusu günün birinde doğululaşmış bir batı ile karşı karşıya kalınmayacağı niçin anlaşılmıyor dersiniz diyor. Yine bir şey tabirle programımızı noktalayalım. Akın var akın, batıya akın. Batının doğululaşması yakın. Evet, batının doğululaşması yakın. Evet efendim, bugün aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Herkese yarın akşam saat on dokuzda buluşuncaya kadar yeniden iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.